Sonunda şehrime gelebildim ya. Yeni evimi de yaptırdım zaten. Şöyle hemen dükkanlara doğru gideyim. Hop tamamdır. Dükkanlara geldim. Biraz alışveriş yapmam lazım. Evde hiçbir şey kalmadı. Hemen şöyle arabamı park edeyim. Şu şekilde bir dakika. Hop geri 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 geri. Şöyle girdim mi arabamı park ettim. Oh be, sonunda güzel şehrim ne güzel olmuş buralar. Polis merkezi gelmiş. Zaten dükkanlarımız vardı. İlk önce ne yapacağız? Kendimize güzel bir tane yemek alacağız. Şöyle selamünaleyküm abi.
Hani aleykümselam Sakar, hoş geldin la.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Köyümüzde değişiklikler olmuş.
Hani he valla arabaları kaldırdılar la.
Niye kaldırdılar?
Hani valla artık kendi garajına kalacaksın. Yasaklandı.
Of ya, tamam ya. Neyse polis merkezi falan da gelmiş.
Hani he köyümüzü koruyorlar.
Köyümüzü değil, şehrimizi diyeceğim artık. Neyse ben eşya almaya geldim ya. Biraz patates alacağım. Patates kalmadı mı?
Hani yok hiçbir şey kalmadı la valla. Onun üstündekileri al.
Tamam, üstündekileri alayım. Ne alabilirim? Bir tane pasta alayım. Bu pastayı aldım. Ee, kurabiye alabilirim. Ee, ne alabilirim başka? Bir tane yumurta. Başka arkadaşlar altın elma alalım. Daha sonra ekmek. Ee, bir tane arkadaşlar pişmemiş patates alayım. Bunu ben pişirip yerim. Ne kadar ediyor?
Hani valla elli lira ver yeter la.
elli lira mı? Oğlum beş tane eşya elli lira istiyorum vallahi Mahmut sende. Neyse al bakalım, hadi görüşürüz.
Hani hadi Allah'a emanet ol la, bir daha gel.
Tamam girelim girelim. Hadi bay bay. Neyse arkadaşlar şuradan çıkalım da hemen gidelim bir zırcıran bir arkadaşlar zır alalım. Selamünaleyküm abi.
Hani aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya bir şey soracağım. Sende kıyafet var mıydı?
Hani valla abi sana göre kıyafet kalmadı valla. Bütün çocukları dağıttık la.
Of ya. Neyse tamam, ben sonra gelirim o zaman. Hadi görüşürüz.
Hani hadi görüşürüz, bir daha bekleriz. Yarın gel.
Tamam, yarın geleceğim. Şöyle arkadaşlar burada da bir şey bulamadık. Ee, ne alacağım ben ya? Of. Bilgisayarımız var arkadaşlar. Başka dükkan falan açıldı mı? Burada arkadaşlar bizim şey vardı, oturma yerimiz. Burası da bizim çaycımız. Bunlar hala burada oturuyor. Manyak bunlar ya. Neyse neyse. Hemen arkadaşlar yeni evimize doğru gideyim bari. Yemin ederim var ya, bu yeni evimizi arkadaşlar gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Çünkü çok güzel oldu. Şöyle hemen gidelim. Hop bineyim şu arabama. Şu şekilde hop bindim.
Ana abi valla burası Sakar'ın yeri miymiş la? Ana ne güzel yeri var la bunun, tarlaları var valla. Her şeyi var la bu çocuğun. Neyse neyse. Gideyim şu postayı bırakam, Nub'u öldürecekler la. <laughs> Valla eve bak la. Ev ne güzel böyle. Bir hemen bırakam şu elimdekini. Tamam. Valla çok güzel evi var la. Keşke benim de böyle evim olsa. Hiç gidiyorum ben ya. Noob beni bekliyor. Noob koydum postayı koydum valla.
Valla ne güzel la. Oğlum şu tarlalardan bir tane ben de alacağım.
Neyse neyse. Hadi bakalım şimdi evimize doğru gidelim. Böyle hızlı bir şekilde. Allah'tan bu arabamı çok seviyorum ya. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Hızlı bir şekilde dönebiliyorum. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Mahmutlara da selamımızı verdik. Şöyle dönelim buradan. Hop şöyle dönelim. Hop tamamdır. Bu şekilde biraz duralım. Burada kayıyor çünkü arkadaşlar. Hop tamamdır. Sonunda evime gelmeyi başardım. Şimdi hızlıca şu aracımızı park etmemiz lazım. Yemin ederim polisler yoksa arkadaşlar aracımızı çekmesin. Şöyle girelim. Hop bir dakika bir dakika bir dakika. Postayı nasıl değmeden geçebilirim? Şöyle geçersem arkadaşlar. Allah kahretsin evi yırttık ya. Neyse şuraya şimdi arkadaşlar park edeceğim. Şöyle park edeyim. Hop tamamdır. Buraya park ettim. Şimdi gidelim bakalım burada neler varmış neler yokmuş. Aşkım oğlum burada mısınız? Yemin ederim var ya, neyse şu evi de bir tamir edeyim de valla. Kimse görmedi, kimse görmedi. Siz de görmediniz arkadaşlar. Yani gören olduysa da bilmiyoruz. Hey ben geldim. Allah Allah. Beni karşılarlar diye düşündüm. Ama kimse yok evde. Oğluş burada mısın aşkım? Kızım burada mısınız? Yok, kimse yok burada. Acaba bu tuvaletteler mi? Yok, tuvalette de kimse yok. Mutfakta da kimse yok. O bu arada arkadaşlar yeni evimizi siz yeni görüyorsunuz. Bu arada bu bizim yeni evimiz, gördüğünüz gibi çok büyük bir ev aldık arkadaşlar. Ee, burası benim bilgisayar odam. Oğluş kesin var yatak odasındadır. Bakayım şöyle. Ee, burada da değil. Buraya bakalım. Burada da değil. Oğlum neredesin ya? Yukarıda bilgisayar mı oynuyorsun? Dur geliyorum hemen geliyorum. Burada mısın oğlum? Ee, burada da değil. Nereye gitti bunlar ya? Acaba posta kutusuna gidip mesaj falan mı bıraktılar? Şöyle gidelim bakalım, hızlıca bakalım bir. Tamamdır. Neredeydi posta kutumuz? Aha da burada. Tamamdır. Hemen şöyle. Aha da sakar bebek yazıyor. Evet evet arkadaşlar, posta kutusuna mesaj bırakmışlar. Hemen şöyle posta kutusundaki mesajı okuyalım bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi kitabı açıyorum. Açalım bakalım. Sakar bebek ben Noob. Ne? Noob bebekten mesaj gelmiş arkadaşlar posta kutusuna. Bugün arkadaşlar kimse gelmedi ki benim evime. Bunu kim bıraktı lan? Acaba arkadaşlar ben alışveriş yaparken birisi mi geldi? Aslında olabilir. Aynen. Bakalım bakalım ne yazmış. Sakar bebek ben Noob bebek. Acil yardımına ihtiyacım var. Hazinemi çalmaya geldiler. Attığım konuma yardıma gelirsen hazinenin hepsi senin olabilir. Ne olursun yardım et, öldürecekler beni. Sevgiler Noob bebek. Ve koordinat atmış arkadaşlar. Ee, burası bana yakın ki, çok yakın hem de. Aa, ben de dedim arkadaşlar sevgilimden ve oğluştan mesaj geldi herhalde. Ama arkadaşlar gelse herhalde bir şey olurdu yani. Dur oğluşu bir telefonla arayayım, dur dur dur. Şöyle arayalım bakalım. Hop arıyorum arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Aa çalıyor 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 çalıyor. Alo oğluş.
Efendim babacım, ne oldu? Niye rahatsız ediyorsun bizi?
Oğlum niye haber etmiyorsunuz evden giderken?
Anneciğim bizi Luna Park'a götürdü kız, kız kardeşimle.
Heee tamam oğlum, tamam tamam. Hadi iyi eğlenceler sizlere.
Tamam baba hadi görüşürüz. Kız kardeşim gel şuradaki zıp zıpa gidelim.
Tamam tamam hadi kapatıyorum ben telefonu. Neyse arkadaşlar şu telefonu kapatalım. Şimdi arkadaşlar benim Noob'a yardım etmem lazım. Şimdi Noob'un gittiği yerde arkadaşlar kesin o e, hazineyi çalmak için uğraşan arkadaşlar iş adamları olabilir. O yüzden arkadaşlar yanıma bir tane sniper almam lazım. Ama arkadaşlar ben sniper'ı nereden alacağım ki? Benim hiç silahım yok. Aha aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bizim Mahmut'tan arkadaşlar silah alabilirim. O sniper satıyordu. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. O zaman yolculuğa başlayalım. Yemin ederim var ya. Noob kardeşim hep sen beni kurtardın. Şimdi sıra bende. Seni kurtarmaya geliyorum. Hemen şöyle arabamıza bir binelim arkadaşlar. Tamamdır, şöyle arabama bineyim. Hop hop tamamdır arkadaşlar. Arabaya binmeyi başardım. Hop şimdi arkadaşlar arabamızla beraber hemen Mahmut'un yanına hızlı bir şekilde gideceğim arkadaşlar. Ve bizim Noob'u kurtarmaya başaracağım. Şöyle bir dakika şuradan yavaşça geçmem lazım. Şu posta kutusunu arkadaşlar değiştirmem lazım benim yerini. Şöyle. Hop buradan hadi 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 hadi. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Noob'un başı tehlikede arkadaşlar. Noob'u kurtarmamız lazım. Tamamdır arkadaşlar. Bizim Mahmut'un yeri neredeydi? Ee, polis kar karakolunun arkadaşlar o taraflardaydı. Hemen şöyle gidelim. Tamamdır. Bu tarafta mıydı? Aa, benzinliği oradaydı. Unutmuşum arkadaşlar ya. Yemin ederim var ya şehrimi unutmuşum. Neyse. Şöyle arkadaşlar bas bas bas. Hadi oğlum hadi oğlum. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Tamam arkadaşlar geldik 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 geldik. Aha da benzinliği burası arkadaşlar. Şöyle arabamızı durduralım. Biraz geri biraz geri. Hop tamamdır. Geldim geldim geldim. Bekle Noob bekle Noob. Hemen silah alıyorum bundan. Geldim Mahmut abi Mahmut abi.
Lan senin ne işin var? Köyde değil misin sen?
Yok Mahmut abi köyden geri geldik biz. Yeni bir ev satın aldık.
Hayırlı olsun ha yavrum benim, hayırlı olsun.
Ama acilen bana yardım etmen lazım.
Ne oldu lan yine?
Ya bizim noob bebek vardı ya sana yardım eden böyle tarlada.
He, bana baya yardımı dokunmuştu keratanın. Ne olmuş ona?
Onu öldüreceklermiş. Acilen silah ihtiyacım var. Bana bir tane sniper verir misin?
Al bakalım yavrum, al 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 al. Kimseye söyleme ha, silah taşıdığımı.
Yok Mahmut abi neden söyleyeyim, saçmalama.
Al bakalım bu silahı şimdi. Hızlıca git Nub'u kurtar benim için.
Tamam Mahmut abi kurtaracağım. Hemen silah alıp gitmem gerek zaten. Eyvallah Mahmut abi teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar hadi bakalım silahımızı aldığımıza göre şimdi arkadaşlar e, Noob'un dediği arkadaşlar koordinatlara doğru gidelim bakalım. Şöyle hemen arkadaşlar açayım arabamı. Hadi bakalım binelim arabamıza. Evet arkadaşlar yolculuğumuz başlıyor. Şimdi Noob arkadaşlar bizim evin o taraflara bir tane hazine gömmüş. Şimdi arkadaşlar bakalım ilk önce bir koordinatımıza. Eee... Aa burası inşaatın oralar. Harbiden. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. Burası inşaatın orası. Lan lan noob lan noob inşaatın oraya saklanır mı oğlum? Arkadaşlar her tarafı yıkmışlar şu an her tarafı. Of hem benim başım belaya girecek hem Noob'un arkadaşlar. Neyse neyse Noob için değil arkadaşlar. Şöyle bir dakika dönmem lazım. Yanlış yoldan gittik.
Hop şöyle tamamdır döndük. Şimdi hızlıca arkadaşlar buradan sol dönmem lazım. Şöyle sol dönelim. Hop tamamdır döndük soldan. Şöyle sağ dönelim. Hop sol. Tamam arkadaşlar buradan böyle. Allah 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 hayır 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 hayır. Bir dakika arabaya bir şey olmasın. Oo, uçtuk arkadaşlar. Yemin ederim var ya. Nasıl kurtuldum bilmiyorum. Araba suda kalacak diye çok korktum. Şöyle arkadaşlar tamam bu taraftan gitmem lazım. İnşaat arkadaşlar aha şura şura şura. Acaba oradalar mı ki? Şurada arkadaşlar yukarıdan gizlice. Aha adamlar burada. Bekliyorlar, bir dakika bir dakika bir dakika. Beni görmediler beni görmediler. Şöyle arkadaşlar şurada duralım. Tamamdır. Şimdi teker teker arkadaşlar tek tek indirmem lazım bu adamları da. Acaba öldürebilir miyim ki? Birisini deneyeceğim bir dakika. Şimdi gel bakalım buraya. Al bakalım bunu. Öldü arkadaşlar tamam, birisini indirdik. Arkadaşlar şu an yerimiz belli oldu zaten.
Birisi var, birisi var. Öldürün şunu.
Aha, geliyor arkadaşlar bana. Geber bakalım sen. Tamam bunu da işini bitirdim. Şöyle Allah geliyorlar arkadaşlar geliyorlar. Geber bakalım sen de. Sen de geber. Tamam arkadaşlar. Hepsinin işini yavaş yavaş bitiriyorum. Sen Allah gelme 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 gelme. Al lan bunu. Gel lan buraya. Nub'un hazinesini çalamazsınız oğlum.
Burada, burada öldürün, öldürün.
Kim öldürüyorsunuz lan siz? Kim öldürüyorsunuz? Tamam arkadaşlar. Tek tek indirebilirsem güzel olacak. Yavaş yavaş indiriyoruz arkadaşlar. Bunu da öldürdüm. Şuradan da indireceğim. Allah kaslı insanlar da var arkadaşlar gördüğüme göre. Aha da burada kaslı birisi var. Şimdi arkadaşlar şuradan öl bakalım sen. Tamam bu öldü. Şunu da indirelim arkadaşlar. Bu da öldü. Sen de geber. Tamam tamam uzaklar uzaklar arkadaşlar indiriyorum hepsini. Ne oldu lan? He? Bana baş, baş edemiyor musunuz benimle? Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir dakika başka e, nereden olabilir? Geber bakalım sen de. Gel bakalım sen de gel gel. Allah geliyor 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 geliyor. Al bakalım sen de. Geber sen de. Arkadaşlar geliyorlar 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 geliyorlar. Gelme lan. Oh, tamam arkadaşlar kimsenin yaklaşamadığına göre sıkıntı yok. Şimdi gel bakalım sen de gel gel. Al lan bunu sen de. Şöyle indirelim şunu da arkadaşlar. Bakalım daha kaç tane var. Oha kaç kişi gelmişsiniz. Her tarafı yıkmışlar arkadaşlar. Nub'un arkadaşlar acilen hazinesini kurtarmam gerek. Eh, gelme lan gelme.
Gel bakalım buraya. Şimdi işini bitirdim senin. Çocuklar saldırın. Öldüreceğiz bunu.
Allah siz kimi öldürüyorsunuz lan?
Gel bakalım buraya, gel bakalım.
Arkadaşlar bu birinin sesine çok benziyor. Sen kimin sesine benziyorsun lan öyle? Tamam arkadaşlar şunu da işini bitirdik. Sen de geber bakalım. Allah gelme lan gelme gelme. Al lan bunu da. Tamam arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir tane kılıç çıkartmam lazım. Kılıç, aha da kılıç buldum güzel. Gelin lan şimdi. Hepinizin işini bitireceğim oğlum gelin. Heh. Gel bakalım buraya. Al lan bunu sen de. Geber bakalım sen de geber. Sen öl, sen de öl. Hepsini arkadaşlar. Geber lan geber lan. Güzel bir kılıç çıkmış. Hepsini tek atıyorum arkadaşlar. Heh. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Allah Allah çok canım gidiyor, çok canım gidiyor. Şöyle al bakalım sen bunu. Al bakalım sen bunu. Allah kaç kişi geliyorsunuz?
Geber lan geber lan. Hepinizin canı cehenneme oğlum. Hepinizin canı cehenneme.
Gel bakalım buraya. Öldürün çocuklar şunu. Bunun işini bitirin. Hazine bizim olacak. Nub'un hazinesi bizim oğlum.
Sen kimin hazinesini kapıyorsun lan? Oğlum benim arkadaşımın hazinesi o. Siz bir de ee, küçücük bir para için bu kadar değer mi lan kavgaya? Ölmeye değer mi oğlum? Hepinizi öldüreyim de görürsün şimdi. Arkadaşlar ölmüyor bu, ölmüyor. Öldüremedim. Aha da ikisini öldürdüm, güzel. Tamamdır. Bunları işini bitirdik arkadaşlar. Bakalım daha fazla var mı? Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Tamam arkadaşlar, hepsini öldürdüm. Hepsi bu kadar mıydı? Ana! Bu kadar mıydınız lan? Arkadaşlar sniper'a gerek bile yokmuş. Kılıçla hepsini işini bitirdim. Neyse neyse kolay oldu. Şimdi arkadaşlar Noob'un hemen hazinesini bulmam lazım benim. Şimdi şu koordinata bakalım bakalım ne yazıyor. Eksi iki bin iki yüz otuz yedi nokta beş yüz altmış bir yazıyor arkadaşlar. Şöyle hemen bir bakalım. Neredeymiş bu? Ee, burası arkadaşlar değil. Burası değil. Nerede Noob? Nereye koydun bunu oğlum sen? otuz yedi diyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aha da burası. Tamam. Buldum arkadaşlar, buldum. Tamam, buraya kazacağım şimdi. Hemen arkadaşlar kazma işlemlerine başlayayım. Her tarafı kazmış bu manyaklar zaten. Allah'tan buraya kazmamışlar. Burada zaten arkadaşlar farklı bir blok var. Normal taş koymuş buraya. Demek ki belli olmasını istemiyor arkadaşlar Noob'da. Eee Noob, burada bir tane bile oğlum şey yok ki. Sandık yok ki. Yerin dibine mi gömdün acaba? Şöyle arkadaşlar etrafını kazayım. Belki karşımıza çıkar. Aha da buldum arkadaşlar, güzel. Şimdi hemen şunu arkadaşlar şöyle çıkartalım bakalım. Ee, dışarıya doğru. Şöyle çıkartayım. Hop, aldım arkadaşlar, tamamdır. Güzel. Açtım bakalım. Oha! Oha! Lan bir kuruş para dedik arkadaşlar. Çok zengin çıktı lan. Ee, Noob'a ben nasıl ulaşacağım ki? Noob'un telefon numarası yok bende arkadaşlar. O zaman bu parayı hızlıca polise götüreyim. Noob'a da arkadaşlar ulaştırsınlar. Hadi bakalım. Ama polise götürürsem polis arkadaşlar bu parayı alır yani. Noob'a da vermeyebilir. Neyse neyse. Noob'u ben bulup arkadaşlar bu, bu parayı ona ulaştıracağım. Neyse gençler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Noob'un arkadaşlar hazinesini kurtardık ve arkadaşlar teslim ediyoruz. Bakalım arkadaşlar daha ne aksiyonlar olacak. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hepinizin yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Hem de kalp atıyorum. Şu aralar yorumlar az geliyor. Yorumlara fazlalaştırın. Her yerde paylaşın arkadaşlar videoyu. Neyse görüşürüz. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izleyin. Görüşürüz. Bay bay.